Bunları da bıraksak ya.
Bırakırsak denizde yaşayamazlar ki.
Ne yani, böyle hapiste mi yaşasınlar?
O kadar da mutsuz değillerdir belki. Ne de olsa aileleri burada. Sen ailenden ayrılmak ister miydin?
Ablam beni bırakmaz ki. Çizgi filmdeki gibi nereye götürseler bulur.
Aile deyince hep ablandan bahsediyorsun. Annen, baban, onlar sayılmıyor mu?
Annem ben 3 yaşındayken öldü. Babamla da pek görüşmeyiz zaten.
Babalarımızı kaybedince değerini anlıyoruz. Benim imkanım olsa şimdi her şeyi bırakıp yanlarına giderdim.
Her baba seninki gibi değil tabii.
Niye, seninki nasıl?
Benimki hayal kırıklığı.
Başta öyle bir yere koyuyoruz ki babalarımızı. O kadar mükemmel olmadıklarını anlayınca ister istemez kalbimiz kırılıyor tabii.
Mükemmel. Mükemmeli geçtim. Adiye ne dersin? Boş ver, bana bir şey yapmadı zaten.
Eyşan?
Tabii canım. Babamla aramda hep ablam vardı. Canım benim.
Ona ne yaptı?
Boş ver Ezel ya. Ben de ne sıkıcıyım değil mi? <laughs> Ne geçmişten konuşabiliyorsun ne gelecekten.
Hani aramızda sır yoktu?
Yo, gayet vardı da sen öğreniyorsun bir şekilde.
Var.
Şehir şehir dolaşırdık biz. Babamın kırmızı bir arabası vardı. Üçüncü kızım derdi ona. Cindy'ydi adı.
Seyyar satıcılık falan mı yapıyordu baban?
Dolandırıcıydı benim babam Ezel.
Gerçekten mi?
Hı hı. Dolandırmadığımız şehir kasaba kalmamıştır.
Eyşan'ı ne yaptırıyordu?
Eyşan. Hangi Eyşan? Bir gün Fatma oluyordu. Zavallı küçük kız. Bir gün Ayşe sevgilisinden ayrılmış. Bir gün de işte Masum Bakire.
Zorla mı yaptırıyordu?
Hayır Ezel. Ya anlayabileceğim bir şey değil. Küçük kızlar aşıktır babalarına. Zorla yapsan kaçar kurtulursun. Kaçıp kurtulamayacağın tek şey birini sevdiğinde yaptığın şeyler.
E sonra babandan nasıl kurtuldu peki?
Bir gün tak etti işte canına. Şu zavallıların yapamadığı şey yaptı. Açtı kafesini, çıktı gitti. İstanbul'a teyzemin yanına gitti.
Bravo Eyşan'a. Vallahi iyi kurtarmış kendini. Onun yerinde başkası olsa dayanamaz, alıştığı şeyleri yapmaya devam ederdi. E şimdi şu köpek balığını bıraksak, inan 10 kat daha acımasız olur açık denizde.